Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber bölme işleminin en zor partiyle karşınızdayız. Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk Efe'cim.
Başlayalım mı?
Hemen başlayalım arkadaşlar. elliden büyük sayıları ikiye böleceğiz. elliden küçük sayıların kendilerini söyleyeceğiz ve kart oyunu oynayacağız. Challenge yapacağımız için hemen yamultmadım, onu bilerek yapıştırmadım ki almayı unutmayalım.
Yamulttuğun için teşekkürler. Tüm.
Kartların yarısını sana veriyorum. Hatta şöyle biraz karıştırayım.
Teşekkürler bana o hakkı verdiğin için.
Aa, tabii ki. Ne demek. Hazır mısın?
Genelde hep ben sana veriyorum.
Yok, ters oldu. Şöyle yapacağım.
Ee, şöyle
otuz üç. Ay, elliden büyük ikiye böldüm otuz üç.
yirmi dokuz
elliden küçük sıkıntı yok. otuz dört.
geldik.
kırk.
kırk yedi.
Çok güzel. otuz.
Ee, yetmiş dokuz yani otuz beş.
yetmiş dokuz yani kelimesini kullanmayalım ki beynimiz duyduğuna inanır.
otuz dokuz.
otuz dokuz çok güzel.
<coughs>
Bak benim gibi. Ben şöyle demiyorum. otuz altı yani on sekiz. Hayır. Direkt on sekiz. Ama elliden altını bölmüyorduk.
kırk, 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 kırk,
Pardon. kırk. yirmi dokuz.
kırk iki,
otuz dokuz. seksen yani çok güzel.
ee, kırk.
kırk.
<clears throat> Aa, doğru.
Bak tek sayı yoksa tek sayıyı hemen çift sayıya çeviriyoruz.
<clears throat>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırk kırk. Hop şöyle.
Ben bu şansı tebrik etmez miyim?
Hadi bakalım.
Ederim.
Biraz önce yenildim.
elli,
Biraz önce kötü yenildim. elli değil yirmi beş.
yirmi beş,
Bu da yirmi dokuz.
kırk
Evet. Çok güzel. beş, kırk iki.
iki,
yirmi beş. Az kalsın yanlış söylüyordum.
otuz.
yirmi beş.
<clears throat> İki tane elli var bu arada. otuz dört.
yirmi yedi.
Geldik elli dörde. elli iki. Ay yirmi yedi.
Ne? Tamam. Ya dayanamayacağım. Al hadi al.
Aa!
Uyuma. Uyuma işte. Dayanamıyorum.
<laughs> Aa, vallahi.
E, uyuma bak, ikiye bölmezseniz kaybedersiniz. Hayatta çok şey kaybettirebilir.
Uyudum, uyudum, uyudum.
İkiye bölemezsen bu oyunu kaybedersin.
Baba hem e, çok uzun zamandır ben uyuyamıyordum. Güzel oldu bu.
Ters mi koydun? Bak bence ters koydun.
Hayır.
Bir bak bakayım. Bir saniye.
Ters koymadım.
Ters koymamış, devam.
Parti.
Bak.
Şimdi ters mi açacağım? Hayır.
Evet, hemen ikiye bölelim. Çift sayılar çok kolaydı. dört iki.
dört iki, kırk iki,
Yani kırk iki, otuz altı,
yirmi altı,
yirmi altı, elli, kırk.
kırk, kırk altı, kırk altı, kırk altı,
Çift sayısı çok basit. Hemen başlayalım. kırk, kırk, kırk. altı için kaç geliyor ikiye bölünce altıyı? kırk.
üç,
sekseni böldün. Evet, kırk üç. Ve <laughs> işte bak gördün mü, kırk altı deseydin. Oba ben de çok güzel. Devam et. otuz, pardon.
otuz iki.
otuz iki, yirmi üç.
Baba sen kırk yedi diyordun.
Ay kırk yedi, pardon.
elli beş yani yirmi yedi.
yirmi altı.
yüz.
Yani elli.
elli aynı.
kırk yedi.
otuz dört.
Evet, çok iyi. otuz altı.
otuz üç.
otuz iki. Ne oldu?
Aldın.
Bakayım. otuz üç, otuz. Aa! <laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sen bana vermiştin.
Ay. E, e, ye, o, yine aldım. Yok, kırk bu. Bu kırk, bu otuz dokuz, pardon.
Hı hı. Söyle.
Ay zor. kırk.
elli iki.
Hayır, yirmi altı.
yirmi altı ya.
elli iki yani yirmi altı. Ay gitti kafalar. otuz üç.
Aa!
otuz iki değil mi?
otuz iki.
yirmi dokuz.
altmış yedi yani otuz.
altmış altı. Yani altmış altı. Bak tek sayı düşünme.
otuz, otuz üç.
Tek sayı düşündüğün için otuz üç, otuz dört,
otuz üç. Ya yirmi beş.
kırk yedi,
kırk üç.
on beş. Aa otuz. Olur mu öyle şey? otuz.
elli, yirmi beş.
otuz dokuz.
elli dokuz, ay, şey, a, a, yirmi dokuz.
altmış olsa otuzdu. Çok güzel. otuz altı. seksen dört yani evet kırk.
Yani kırk iki. elli yani şey yirmi altı.
yirmi. yirmi. elli bak elli diye düşün.
yirmi yedi.
Bak tek sayıyı çift sayı düşünüyorsun. Bir tek, bir alttaki tek değil.
Ha yüz.
yüz mü? Ne yüz ya? beş yüz.
Ya kafam gitti, yirmi beş.
yirmi beş. elli, yirmi beş. elli sekiz, yirmi dokuz. otuz.
otuz.
Bak kırk iki, kırk iki.
Ya ben bu şansa yirmi beş.
yirmi beş, otuz dokuz,
otuz dört.
kırk,
yirmi yedi. Son kartım elli dört yani yirmi beş.
kırk üç, altmış bir,
Yani şey yirmi yedi.
elli dört, yirmi yedi, otuz. Bendeki otuz al bakalım alttan.
Alttan yetmiş sekiz yani şey neydi onun adı?
otuz dokuz,
otuz dokuz aynı. otuz dokuz.
kırk iki,
elli üç.
elli üç değil, elli iki yani bak hep çift sayı düşündüysen olay kolay.
elli.
elli iki, otuz altı,
yirmi altı. kırk.
yirmi altı,
otuz üç.
elli,
otuz iki.
kırk üç,
Dur.
yirmi dokuz, elliden küçük yirmi dokuz, otuz iki.
yirmi dokuz. Aynen yirmi dokuz. Kafam gitti bende.
Ve benim de ben de zor idare ediyorum.
otuz.
Evet, altmış altı diye düşün.
Al otuz üç.
otuz üç, otuz iki, çok yaklaştı hepsi. altmış sekiz yani
altmış sekiz yani otuz dört.
yirmi üç,
yirmi beş.
yirmi yedi, çok yakından gidiyoruz.
Ee,
kırk, doksan için kırk beş,
kırk beş yani kırk yedi.
yirmi altı, hadi
seksen altı yani kırk üç.
elli,
Koydum mu elli?
sakın, hayır, kırk yedi,
kırk yedi. Ya şimdi mi gelinir ya?
evet, çok kötü geldi. otuz beş değil otuz dört,
Yani kaç? yetmiş dokuz,
seksen için düşün. seksen için kırk ise evet otuz dokuz.
kırk, otuz dokuz midem bulanmaya başladı.
Biliyorum otuz altı hemen bitirelim. Zaten kağıdım bitince bitecek benim. yirmi sekiz, yirmi dokuz.
yirmi dokuz.
Sen ee, otuz üç son kez altmış altı veya altmış yedi gelirse kazanırsın. Ve gel sakın.
Ya!
<laughs> Çok iyi arkadaşlar, berabere kaldık. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Gerçekten beyin yakan bir oyun gerçekten.
Berabere.
Hani biz bunu ya öğrenmek için bu oyunu oynamıyoruz ama bu oyunu oynadıkça öğreniyoruz. Öyle de bir şey var.
Çok eğlenceli yani, o kadar konu anlatımı yapmışız. O kadar heyecanlanmışız.
Evet.
Biraz da e, eğlenmek için bu videoyu yapıyoruz arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza destek ol- Konuşamadım. Evet artık normal.
Kanalı
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı, bildirimleri,
abone olduktan sonra yandaki zil işaretine tıklayıp tümünü seçerseniz yeni gelen videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
<laughs> Takipte kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.